Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. İrem adında güzel bir kızım. Çocukluğumdan beri herkes tatlı ve güzel olduğumu söylerdi ve bu da benim özgüvenimi artırmıştı. Her gittiğim yerde herkesin beni beğendiğini düşünürdüm. Bu yüzden ortaokuldan beri birçok farklı erkekle arkadaşlık kurmaya başladım. Ailem de dini konularda katı olmadığı için giyinmeme karışmazlardı. Bu nedenle istediğim her şeyi yapıyordum ve o yaşlarda mahalledeki erkeklerin yarısı benden hoşlanıyordu. Ancak bir süre sonra ablam beni uyarmaya çalıştı ve bu davranışların bana iyi gelmeyeceğini söyledi ama ben onu dinlemiyordum. Liseye başladığımda derslerime daha sıkı çalışmaya karar vermiştim ki Şadi adında bir kızla tanıştım. Şadi ve ailesi yeni mahallemize taşınmıştı ve onunla arkadaşlık kuran ilk kişi ben olmuştum. Şadi hareketli ve eğlenceli bir kızdı ve onunla arkadaş olduktan sonra işler daha da çığırından çıkmıştı. İlk başlarda Şadi'ye hep derdim ki, sanki Tanrı benden bir tane daha yaratmış, o da sensin. Şadi ile çok iyi arkadaş olmuştuk. Her ne kadar ablam Şadi'nin davranışlarını pek sevmese de kimsenin dostluğumuzu bozmasına izin vermiyordum. Derslerimizi bitirdik ve 18 yaşına geldik. O zaman ikimiz de okumayı bırakmaya karar verdik. Tam o dönemde benim için bir talip çıktı. Kurtuluş isimli bir genç, kültürlü bir aileden geliyordu ve eğitimi vardı ama bana deliler gibi aşıktı. Ben de onun görünüşünü ve parasını beğenmiştim. Bir gün istemeye geldiklerinde oldukça kibar ve sakindi. Tek bakışta ona aşık olduğumu sandım. Kurtuluş'un ailesi ise yaşımın küçük olması ve okumaya devam etmeme niyetim olmaması nedeniyle bana uygun olmadığımı düşünüyor gibiydi. Ancak Kurtuluş benimle evlenmeye kararlıydı ve aynı mahallede olduğumuz için birbirimizi uzaktan tanıyorduk. İlk konuşmalardan sonra evlenmeye onay verdim. Düğün tarihleri belirlendi. En çok da Şadi bu durumuma seviniyordu ve bana o dönemde çok yardımcı oluyordu. Çünkü bazen çok heyecanlanıyor ve bu evlilikle özgürlüğümü kaybedeceğimden korkuyordum. Ancak Şadi beni yönlendiriyor, erkeklerin nasıl yönlendirilmesi gerektiği hakkında tüyolar veriyordu. Kurtuluş öyle beni sıkıştıracak birine benzemese de sonunda düğünümüz yapıldı ve en iyi şekilde gerçekleşti. Kurtuluş'un ailesi mali durumu iyi olduğundan bana hiçbir şey eksik bırakmadı. Ayrıca Kurtuluş'un aldığı evde bizim eve oldukça yakındı. Sadece birkaç sokak uzaktaydı. Evliliğimin ilk başları Kurtuluş ile çok iyiydi. Hem Kurtuluş bana çok dikkat ediyordu hem de ilk evliliğin heyecanını yaşıyordum.
Kurtuluş'un ailesi bazen laf sokuşturup beni sinirlendirse de Kurtuluş'un iyi niyeti tüm kırgınlıklarımı alıyordu. Şadi de sürekli hayatımdan övgüyle bahsediyordu ve Kurtuluş ile de iyi bir iletişim kurmuşlardı. Adeta kardeş gibiydiler. Yine de Kurtuluş bazen bana Şadi'nin bekar bir kız olduğunu, onun yaptığı her şeyin bana uygun olmadığını söylüyordu. Ama Şadi ile bir problemi yoktu. Evliliğim bizim güzel dostluğumuzu bitirmemişti. Evlenmemizin üzerinden biraz zaman geçti ve Kurtuluş benim yanımdayken bir kez bile bana saygısızlık etmedi. Hatta kavgada bile. Zaten çok kavga etmezdik çünkü Kurtuluş o kadar sakindi ki tartışmaların büyümesine asla izin vermezdi. Hayatım iyi gidiyordu ve Şadi'yi de biriyle tanıştırıp evlendirme planları yapıyordum. Çünkü Kurtuluş'un çok iyi bir arkadaşı olan Sefer'den hoşlanıyordum ve Şadi'nin de Sefer ile bir düzen kurmasını istiyordum. Bir gün Şadi beni aradı ve bir arkadaşının doğum günü olduğunu, ikimizin birlikte gitmesini çok istediğini söyledi. Önce karşı çıktım ve gece geç saate kadar kalamayacağım için gelemeyeceğimi söyledim. Ancak Şadi ısrar etti ve kendisinin Kurtuluş ile konuşup izin alacağını söyledi. Telefonda bana Kurtuluş'un izin verdiğini söylediğinde inanamadım ve Kurtuluş ile kendim de konuşmak istediğimi söyledim. Bunun üzerine Şadi, Kurtuluş'a yalan söylediğini itiraf etti. Ona yalnız kalacağımızı ve sadece bu gece benim yanında olmamı istediğini söylemiş, partiden bahsetmemişti. Şadi'den bu lafı duyunca onunla tartıştım ve Kurtuluş'a şimdiye kadar hiç yalan söylemediğimi, bu partiye onunla gitmem gerekiyorsa gerçeği Kurtuluş'a söylemeyi tercih edeceğimi söyledim. Şadi konuyu başka bir yere getirdi. Orada bir çocuk varmış. Şadi ondan hoşlanıyormuş ve ilk benim o çocuğu görmemi istiyormuş. Her ne kadar Şadi'ye o partiye gitmeye istekli olmadığımı tekrar tekrar söylemiş olsam da onu o gece yalnız bırakmak istemedim. Parti alanına vardık ve çok fazla genç kız ve erkek vardı. Her yer duman altındaydı. İlk başta bir köşeye oturdum ve yanıma gelen erkeklere soğuk cevaplar verip uzaklaşmalarını sağladım. Şadi'ye ilgilendiği çocuğun nerede olduğunu sordum ve yaklaşık yarım saat sonra o çocuk geldi.
Görünüşte Şadi'ye uygun biriydi ama hayat kurmak için pek güvenilir görünmüyordu. Bunu Şadi'ye söyledim ama o, zihniyetimizin farklı olduğunu, eski düşüncelere sahip bir adam istemediğini ve bu yüzden o çocuktan hoşlandığını söyledi. Parti geç saatlere kadar devam etti ve ben de Kurtuluş'a Şadi'de kalacağımı söylediğim için endişem yoktu. Sabaha kadar dönmem gerekmeyecekti. Gece 3 sularında partiden ayrılmaya karar verdik ve çok yorgundum. Şadi ile onun gizlice kiraladığı bekar evine gitmek üzere arabaya bindik. Yolda arabanın bozulmasıyla işler değişti. Şadi'nin evi de uzaktı. Arabayı orada bırakıp gitmek istemedik. Bu yüzden çekiciye haber verdik. Uzun bekleyişin ardından nihayet yardım geldi. İki genç adam geldiler. Şadi ile o gece biraz fazla içmiştik ve başım ağrıyordu. Normalde içmeye alışık olmadığım için içki beni kötü etkilemişti. İki genç adam arabayı tamir edip bizi Şadi'nin evine kadar bıraktılar. Onları evde ağırlamaya başladık ve gece boyunca bizimle kaldılar. Sabah uyandığımda ikisi de gitmişti ve vücudumda garip bir ağrı vardı. Şadi'yi uyandırdım ve başımıza neler geldiğini anlattım. Şadi de endişeliydi ama ben evli bir kadın olarak daha da tedirgindim ve hemen toparlanıp eve döndüm. Kurtuluş işe gitmişti, evde yalnızdım ve birkaç saat düşünebilme fırsatım vardı. Aynaya baktığımda bedenimdeki yaraları fark ettim. Kurtuluş'un bunları görmesi her şeyi daha da zorlaştıracaktı. O gün Kurtuluş'a hiçbir şey söylemedim, o da bir şey demedi. Ancak 2 gece sonra bana yaklaşmaya çalıştı. Kendimden uzaklaştırdım ve hafif bir soğuk algınlığı hissettiğimi söyleyip ondan uzak durmaya çalıştım. Kurtuluş durumu kabullenmişti ama 2 gün sonra Şadi'den bir telefon aldım. Çekiciye gelen çocuklardan biri numarasını bulmuş ve Şadi'yi görmek istediğini söylemişti. Şadi beni de çağırdı ve ona karşı koyamayıp buluşma yerine gittik. Yine isteksizdim ama Şadi'nin ısrarına dayanamayıp gittim. Otele vardığımızda bizi güzelce ağırladılar ama bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyordum. Yine birkaç içki ikram ettiler. O sırada bir baygınlık geldi ve gözlerimi kapattım. Sabah uyandığımda yine kötü bir durumdaydım. Kendimizi toparlayıp oradan kaçtık. Eve döndüğümde Kurtuluş bana yaklaştı. Bu sefer beni daha fazla uzaklaştıramadım. Onun dikkatli bakışları bedenimdeki izleri fark etti ve bana ihanet ettiğimi ima etti. O geceden sonra Kurtuluş'un bana olan sevgisi nefrete dönüştü. Artık birlikte aynı çatı altında olmak istemiyordu.
Her şeye rağmen Kurtuluş beni terk ederse itibarım zedelenir diye düşündüm. Bu yüzden gözyaşları içinde ona yalvardım. Ancak Kurtuluş kararından vazgeçmedi. Hep bana aşık olduğunu düşündüğüm Kurtuluş bu kadar kolay beni bırakmak istemezdi. Ancak o da içindeki hayal kırıklığını dile getirerek bağırıyordu ve ağlıyordu. Beni hep savunmuş, ailesine karşı beni savunmuş ve iyi bir insan olduğuma inanmıştı. Şimdi ise beni affedemiyordu. O gece sonunda evden ayrılmamı istedi. Yalvarmama rağmen kararını değiştirmedi. Ertesi gün telefon çaldı. Arayan Bora'ydı. Onun yüzünden hayatım mahvolmuşken yanına gitmek zorunda kaldım. Çünkü başka bir yere gidecek kimsem yoktu. Şadi'ye her şeyi anlattım. O da şok içindeydi. Bora beni yalnız bırakmamaya çalıştı ama ona olan öfkemden dolayı sürekli tartışıyordum. Günler geçti, hala olanlara inanamıyordum. O sırada ablam aradı ve Kurtuluş'un her şeyi ona anlattığını öğrendim. Ablamla konuşmak için kaldığım otelin adresini verdim. Yanıma geldiğinde beni azarlarcasına uyardı. Kurtuluş'un sana güveni sarsıldı, her şeyi bırakıp gitmek istemesi şaşırtıcı değil, dedi. Kurtuluş anlaşmalı boşanmak istedi ve bana hakkım olanları verdi. Boşandıktan sonra mahallede dedikodular başladı. Yeni evlenmiş bir kadının boşanması insanlar için büyük bir olay olmuştu. Bora ise peşimi bırakmıyordu. İlk başta onunla yalnızlığımı doldurmaya çalıştım ama ablam onun doğru bir insan olmadığını söyledi. Bora bir gün evimizin önüne kadar geldi ve rahatsız etmeye başladı. Ailem bu durumu öğrendiğinde beni desteklediler ve artık Bora'dan korkmuyordum. Bora sonunda pes etti ve beni bıraktı. Kısa bir süre sonra Kurtuluş başka biriyle evlendi. O an insanların göründükleri gibi olmadığını düşündüm. Kurtuluş gerçekten iyi bir insan mıydı? Ya da belki olaylar bizi bu noktaya getirmişti. Kurtuluş'tan ayrıldım ancak ailemin desteği sayesinde kendimi toparlayıp yeni hedefler buldum. Yıllar geçti, artık evlenmeyi hiç düşünmüyordum. 30 yaşına geldiğimde bir kız çocuğunu evlat edinmeye karar verdim. Ailem önce yeniden evlenmem için ısrar etse de sonunda kararımı kabul ettiler. Resmi süreci tamamladıktan sonra bir kız çocuğu sahiplendim. Şimdi hayatımda kızım Şiva var. Ailemle aynı binada kendi düzenimi kurdum. Şadi ile dostluğum devam ediyor ve geçmişteki olayların hayatımı değiştirdiğini fark ediyorum. Şimdi kızımla huzurlu bir hayat yaşıyorum. Bu seçimimden memnunum. Seçimimden memnunum. Seçim.